Sen benim bu hayatta tanıdığım en güçlü kadınlardan birisin gülüm. Hastane yatağında yanına uzanıp kollarımda ağladığın kaç kemoterapi geçirdik bilmiyorum. Ama hepsinin bitişinde büyük bir aşkla, tutkuyla bağlı olduğun memleketinin sokaklarına koştuğunu, belediyenin programlarına gittiğini, sonsuz bağlılık duyduğun Manisa halkının arasına karıştığını ben bilirim. Parmağını kaldıracak halin olmadığı zamanlarda bile müthiş bir sorumluluk duygusuyla işinin başında olduğunu da ben bilirim. Kemoterapinin yan etkileri nedeniyle sahneye çıkmadan hemen önce kusup sahnede devleşen kentinin kadın lideri olduğunu da ben bilirim. Senin kardeşin olmak benim için bir ayrıcalıktı. Bana içimde fırtınalar koparken sessiz kalmayı, içim ağlarken gülmeyi, canım yanarken mücadele etmeyi sen öğrettin gülüm. Sen savaşçı olarak doğdun, mücadeleci olarak yaşadın ve bir an olsun bükülmeden dimdik aramızdan ayrıldın. Bundan yalnızca üç hafta önce Çeşme'de bana son kez kalmaya geldiğini sen de biliyordun, ben de biliyordum. Ama biz bunu açıkça seninle konuşmadan sadece uzun bir veda konuşması yaptık. O gün konuştuklarımız daima emanetim olacak. Bir an için bile gözün arkada kalmasın. Ailen ailemiz oldu. Gerçek dostlarımız bir an olsun yanından hiç ayrılmadılar. Bak hepimiz, bütün kırmızı yelekliler şimdi yine bur- bu ara, burada bir aradayız. Sen bize yoğun bakım yatağında hakkını helal ettin. Bizim de tüm haklarımız sana helal olsun gülüm. Gülümü tüm süreçte en mutlu eden şey de şu oldu. Milyonlarca insanın hakkını savunan mücadelemizin öncüsü Sayın Genel Başkanımızın onun sağlık durumunu takip etmeyi bir an olsun hiç eksik etmemesi. Her şeyi bir yana, Gülşah'ın sağlığını bir yana koydu. Adım adım her sürecini takip etti ve onu bir an olsun yalnız bırakmadı. Gülşah hep dualarla andı adınızı. Hatta bunca sıkıntı arasında onu düşünüyor olmanızdan hep bir mahcubiyet de duydu. Ama yük olmaktan duyduğu o hicabı gözlerindeki bir parlaklık kapatırdı. O da sizin yol arkadaşınız olmak Sayın Genel Başkanım.